Evet, şimdi tabii tramvayı görünce ya başkan da çok uçuyor gibi bir düşünce gelir. Şimdi bir söz verdim size, size dedi ki yalan olmayacak. Doğruyu konuşacağız. Tramvayın sizin çok düşündüğünüz, belki hayal ettiğiniz gibi bir maliyeti yok. Ve bu kaynakların, tabii şimdi aklınıza gelen şu ya, yani Hüseyin Yüksek o projeleri açıklıyor da, şimdi Muammer abi var, Avrupa'yı görmüş yanımızda, o gülüyor. Yani o beni tanıdığı için biraz da diyor ki yani bunu Hüseyin dediyse yapar, mahiyetinde gülüyor. Şimdi bunların çok bir maliyeti yok. Gerze'nin bir şey söyleyeyim size. Gerze'nin kendi kaynağı, yanlış anlamayın. Gerze'nin ne devlete ne hükümete ihtiyacı yok. Gerze'nin o kadar güçlü kaynakları var ki. Sadece ne, ne olması gerekiyor biliyor musunuz? Cesur adımlar atılması lazım. İyi bir vizyon inşa edilmesi lazım. Gerze, Gerze'yi bu dediğim iyi cesur adımlar atıldığı an, iyi bir vizyon, iyi bir koordinasyon inşa edildiğinde Gerze bu saydıklarımı o kadar rahat fevkalade yapabilecek bir kapasiteye sahip ki siz bile inanın buna şaşırırsınız. Çünkü Gerze çok güçlü bir yer. Gerze çok ciddi bir yeraltı kaynağına da toprak kaynağına da sahip bir yer. Gerze bu saydığım projeleri göreceksiniz ya. Ben size bir şeref sözü verdim. Bakın ben bir şeref sözü verdim. Bu projeleri efendim ya ben size söz verdim ama ya parayı bulamadık. Efendim kaynak bulamadık. Ya işte o zamandı. Rahmetli Süleyman Demirel çok güzel bir sözü var. Diyor ki dünün güneşiyle diyor bugünün çamaşırı kurutulmaz diyor. Devlet Bahçeli de şöyle tamamlıyor. Diyor ki ya acemi berbere tıraş olan adamın cebinden pamuk eksik olmaz diyor. Ben de diyorum ki biz de hardan biten goncaya medet eylemeyen neslin evladıyım ben. Yalanla dolanla işim yok. Yapmayacağım projeyi anlatmam, konuşmam diyorum. Tramvay güzergahı eski cezaevimizden gelecek. Şimdi bir de bir şey çıkarttılar efendim. Tramvay rampaya gitmez mi? Ya niye gitmiyor bu tramvay? Bunu iterek götürmeyeceğiz. Elektrik var burada. Akım dediğimiz bir şey var. Doğru mu Muammer abi? Doğru mu? Bak Ramazan abi, akım. Tramvayın akımı güçlü olacak. Akımı bir rampada çıkıyor, rampada aşağıya gidiyor. Bu tramvay eski cezaevinden gelecek, Zincirlikuyu'dan, hükümetin önünden, köşkten tekrar arkadan dönecek, eski cezaevine gelecek. Şunu özellikle söyleyeyim. Yaz zamanlarında Zincirlikuyu Caddesi, bulvar benim belediye başkanı döneminde trafiğe kapatılacak. Bunu özellikle bilin. Yaya gelecek sadece. Ta ki ne zamana kadar? Bir mesaj verdim, proje geliyor o zamana kadar.